Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına İstanbul Milletvekili Sayın Aykut Erdoğdu konuşacaklar. Geliyor. Sayın Erdoğdu, tekrar başınız sağ olsun. Buyurun.
Sayın Başkanım, çok teşekkür ederim. Dostlar sağ olsun, Allah razı olsun. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Varlık Fonu Kanunu üzerine konuşuyoruz. İsmi çok güzel, Varlık Fonu. Varlıklarımız var, ona bir fon kuracağız, bu fonu alacağız, gelecek nesillere aktaracağız. Başka ülkelerde kurmuş, bizim de kurmamız gerekiyor. Teorisi güzel ama pratiği böyle mi? Değerli arkadaşlar, bir ülkenin muhasebesi vardır. Önce bakalım varlığımız var mı? Nasıl bir muhasebemiz var? Borcumuz ne, alacağımız ne? Çok kolay bakabilirsiniz. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın internet sitesine girdiğinizde uluslararası yatırım pozisyonu diye bir tablomuz var. Bu uluslararası yatırım pozisyonu bizim milli muhasebemiz demek. Bizim ulusumuzun başka uluslarla borç alacak ilişkisini, varlık yükümlülük ilişkisini gösteriyor. Bu uluslararası yatırım pozisyonu tablosuna baktığınızda, ben de sizinle birlikte bakayım tekrar. Şu an itibarıyla en son açıklanan veriyle 2016 yılının ikinci çeyreği için toplam varlıklarımız diğer uluslar nezdinde 233 milyar dolar. Hani Sayın Erdoğan'ın sürekli söylediği Merkez Bankası'ndaki çilçil altınlar, diğer şirketlerimiz hepsi dahil bizim diğer uluslar nezdindeki varlığımız, bir tür alacağımız 233 milyar dolar. Peki bizim dünyanın diğer uluslara olan borcumuz ne kadar? Biz millet olarak dünyanın diğer milletlerine ne kadar borçluyuz? Toplam borcumuz 612 milyar dolar. Net varlığımız eksi olarak, negatif olarak 378 milyar. Burada yaşayan 80 milyon insanın dünyanın diğer insanlarına borcu var. 380 milyar dolar bizim borcumuz var. Siz geldiğinizde bu yaklaşık 80 milyar dolarmış. Tam 300 milyar dolar 14 yılda bu ülkenin halkının dünyanın diğer halklarına borcunu artırmışsınız. 300 milyar dolar şu an itibariyle borcumuz var. Ne var? Son 14 yıla baktığınızda ne var? İşte önünde sürekli selfie çekilen bir Osman Gazi Köprümüz var. Sürekli selfie çekiliyor. Ve bir tane de üçüncü köprü inşa edeceğiz. Adından zaten hiç hoşlanmadığımız bir köprü, yerinden hoşlanmadığımız bir köprü. Ve öyle bir hava var ki biz taş devrinde yaşıyormuşuz. Ne köprümüz varmış, ne yolumuz varmış. Sağ olsun hükümet gelmiş, Adalet ve Kalkınma Partisi gelmiş, köprü diye bir şeyle tanıştırmış. Ya sizden önce de iki tane köprü vardı.
Mesela bir üçüncü havalimanı projemiz var. Bunu yaparken nasıl yapıyoruz? 300 milyar dolarla kaç tane üçüncü havalimanı yapılıyor? 30 tane. Bizim daha bir tanesinin projesi var, azıcık da temel atmışlar. O da pazar yeri gibi bir yere çıkacak, göreceksiniz. O mu? Evet, 2018'de onu da anlatacağım. Nasıl bir üçüncü havalimanımız olduğunu onu da anlatacağım. Hiç merak etmeyin. Şimdi ne dedik? Bizim diğer uluslara 300 milyar dolar borcumuz varken varlık fonu kuracağız. Bu varlık fonuna da 200 milyar dolar kaynak koyacağız. Şimdi bakıyoruz inşallah tabii inşallah Allah bereket verir memlekete. 200 değil 500 koyarız ama durum öyle mi? İnşallahla maşallahla iş yürüyor mu ona bakalım. Şimdi 300 milyar dolar borcunuz var mı? Var. Bir 200 daha koymak için ne yapacaksınız? 500 milyar dolar borç yapacaksınız. Siz geleceğe, yeni nesillere bir varlık değil 500 milyar dolar borç bırakacaksınız. Peki bu 200 milyar doları ne yapacaksınız? Gerekçenizden anladığımız şu: mega süper projelerinizi finanse edeceksiniz. Mega projeniz ne? Osman Gazi Köprüsü. Yaptınız bitti. Bakanınız ne diyor? Buradan diyor 20 bin araç geçiyor, biz de bu kadar bekliyorduk. Sevgili bakan kaç bin araca garanti verdin? 40 bin araca garanti verdin. 20 bin aracı bekliyormuş, 40 bin araca garanti vermiş. Şimdi ne diyorlardı? Sizin cebinizden 5 kuruş çıkmayacak. Gaziantep'in köylüsü, Şırnak'taki çoban, teki Manisa'daki Özgür Özel'in babası gariban Engin Altay, hepimiz hiç geçmediğimiz Osman Gazi Köprüsü'ne habire para vereceğiz. Niye? Çünkü hazine garantisi var. Peki bu nasıl bir projeydi? Yap, işlet, devret. Normalde devlet yapsa devlet işletir, parasını devlet alır, mal da devletin olurdu. Devlet dedi benim param yok. Gel sen bunu yapacaksın. Yapmak ne demek? Finansman bulmak. Arkadaşlar nereden finansman buluyor bu mega projelerin mega müteahhitleri? Ya dünya bakıyor böylesine, çok özür dileyerek. Geri bir proje olmaz. Bu kadar niteliksiz proje olmaz. 5 kuruş dış kaynak bulamıyorlar. Nereden buluyor parayı? Halk Bankası, Ziraat Bankası, Vakıf Bankası. Ne demek? Devlet. Hani kendin yapacaktın? Kim yapıyor? Devlet. Kim işletecek? Yandaş. Madem devlet yapıyor, niye yandaş işletiyor? Çok basit bir soru soruyorum. Madem devlet yapıyor, niye yandaş? Yanlış değerlendirmiyorum. Bakın çok basit kelimelerle anlatıyorum. Yap işlet devlet, finansman bulacağım diye geldi. O zaman ihalesine yazarsın. Dersin ki buna ben kamu bankalarından kredi vereceğim. O zaman ona göre teklif alırsın. İhale yapıldıktan sonra kamu kaynaklarından kredi aktarıyorsun. Kim aktarıyor? Ziraat Bankası. Normalde nereye aktaracak? Çiftçiye aktaracak. Ya dünya bir toz bulutuydu. Ziraat Bankası da çiftçiyi finanse etmek üzere kurdu. Buradan mı başlayayım anlatayım bilmiyorum ki.
Bu konuşmayı sabote etmektir. Bitireyim, siz de çıkın, siz de anlatın. Çünkü çok yani primitif bir düzeyden geliyorsunuz. Halk Bankası.
Sayın Erdoğdu, siz genel kurula hitap edin lütfen. Sayın milletvekilleri.
Duymamak mümkün değil. Tam yanımda konuşuyor da şunu söyleyeyim. Halk Bankası kimin finanse edecek? Esnafı. Esnaf kanı alıyor. Halk Bankası gidiyor mega projeyi finanse edecek. Niye? Mehmet Cengiz para bulamadığı için gidiyor. Şimdi gelelim mega projeyi nereye yaptılar? İstanbul'un kuzey ormanlarına yaptılar. Ya İstanbul'un kuzey ormanlarında sadece ağaçlar var. Oysa ki o proje orada mı gerekiyordu? Mesela 3. Havalimanı yaptılar. Soruyorum. Atatürk Havalimanı'nı yenilemenin maliyeti yaklaşık 1 milyar dolarla Atatürk Havalimanı'na bir ek pist yapsanız Atatürk Havalimanı, ya bunun araştırması var, mümkün değil diyor, oradan anlatma, bilmediğiniz bir şeyi konuşuyorsunuz. Bu projesini Devlet Hava Meydanları Genel Müdürlüğü'ne sor. Böyle bir şey hazırlanmış mı bilerek konuşalım, rica ediyorum. Şimdi bakın, 1 milyar dolara Atatürk Havalimanı projesini genişletebilecekken ormanın içine, kuzey ormanlarının tam göbeğine havalimanı yapıyorlar. Niye? Çünkü oradaki niyet havalimanı yapmak değil. Köprüyü niye kuş uçmaz bir yerden yapıyorlar? Orada bir orman var. Orman ne demek? Devlet arazisi demek. Devlet arazisi ne demek? Sıfır bedelli arsa demek. Ne yapacaklar o ormanı? Olduğu gibi AVM, rezidans, konut yapacaklar. Niye yapıyorlar bunu? Çünkü o sıfır bedelli arsayı alacaklar. En lüks inşaatın metrekaresi 1000 lira. 100 bin liraya konut yapacaklar. 1 milyon liraya yabancılara satacaklar. 900 bin lirası yandaşlarla bunlar arasında bölüşülecek. Bize bir şey var mı? Halka bir şey var mı? Bakın TOKİ'deki modele, halka bir şey var mı görün. TOKİ'nin arsa masrafı var mı? Yok. Bina, ruhsat, harç bilmem ne masrafı var mı? Bütün bunların üzerine yaptı da sattı. TOKİ şu an ne durumda? Batıyor. TOKİ batıyor. Açılan davaların bedeli 2,5-3 milyar dolara geldi. Peki buradan halka bir şey çıkar mı? Halka bir şey çıkmaz. Şimdi ne yapıyorlar? Bir sürü hayalleri var bunların. Biz böyle şeyler yapacağız, şöyle projeler yapacağız. Paraları var mı? Paranın hepsini yemişler. 300 milyar dolar borç var. Bir de bunların hayalleri var. Hayallerine Osman Gazi Köprüsü gibi, 3. Havalimanı gibi, Türkiye'nin hiçbir şekilde ilk... Ya bir dur be kardeşim, bir konuşalım ya. Allah Allah.
Sayın milletvekilleri, karşılıklı konuşmayalım lütfen.
Bunların şimdi bakın burada...
Sayın Ilıcalı lütfen.
Şimdi ne yapmaya çalışıyor? 3. Havalimanı bunların şeyi ya, imaj projesi. Aman kimse onda konuşmasın diye buradan bıt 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 bıt. Kardeşim bu batık bir proje. Yolsuz bir proje. Herkes biliyor ne olduğunu. Ama sen benim çoluğumun çocuğumun geleceğini götürüyorsun, hazine garantisi oraya diye vereceksin. Sadece bununla kalmıyorsun. Toplam verdiğin hazine garantisi 125 milyar dolara gelmiş.
Torunumu, çocuğumu, her şeyimi borçlandırmışsın. Niye borçlandırmışsın? Yandaşına kaynak üzere aktarmak üzere. Proje yapıyorsun. Atatürk Havalimanı gibi bir proje önünde. Bu projenin fizibilitesi yok, mimarı planı yok. Gidip yaptıkları yer zemini kötü çıktı. Madenlerin pasası çıktı. 1,5-2 milyar dolar döktüler, daha projenin %9'u bitmedi. Çünkü 30 milyar dolar dökecekleri arazinin yapısına bile bakmamışlar. Oysa ki kendi belediyeleri, bugün tutuklanmak üzere herhalde anladığım kadarıyla haberlerde, oturmuş bir İstanbul çevre planı yapmış. Bütün belediyelerle birlikte diyor ki en doğru yer havalimanı için eğer ihtiyaç varsa Silivri'dir diyor. Niye yapmıyorlar? Çünkü Silivri'ye yaparsa yandaşı kazanamayacak. Ama oraya ne yapıyor? Kanal yapıyor. Sanki o kanalı kullanılacaklarmış gibi. Hem Akdeniz'in hem Ege'nin hem Karadeniz'in şeyini bulacak. Niye? Kanalın etrafını kamulaştıracak, oraya apartman yapacak. Tipik bir apartman müteahhiti mantığıyla devlet yönettiniz. Devlet şu an itibariyle şu hale geldi. Ağır hastaydık. 17 Aralık'ta kalp krizi geçirdi bu ağır hasta. 15 Temmuz'da beyin kanaması geçirdi. Sayenizde felç ettiniz ve öylece yatıyor bu devlet. Önce sizden kurtaracağız, sonra bu devleti kurtaracağız, sonra da halkı kurtaracağız. Bu varlık fonu Türkiye'ye varlık değil yokluk getireceğiz. Köküne karşıyız. Selam ve.
Sayın Erdoğdu, teşekkürler.